Merhaba sevgili dostlar, Aslan'ın İzinde YouTube kanalına hoş geldiniz. Galatasaray Gaziantep maç öncesi sizlerle beraberiz. Bildiğiniz üzere yeni sezon başlıyor. 2026'nın ilk lig maçı ve sezonu da artık ikinci devresinin ilk maçı. Öncelikle abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hedefimiz var. Hedefimize ulaşmak için sizlerin büyük Galatasaray camiasının, büyük Galatasaray taraftarının destekleri gerekiyor. Destekleriniz için teşekkür ederim. Öncelikle Gaziantep'ten başlamak gerekirse Gaziantep bildiğiniz üzere Burak Yılmaz'la bir ivme kazandı. Sonra Burak Yılmaz istifa etti. Tekrar geri geldi. Geçen haftada, hafta değil mi yani bu hafta içinde Ziraat Türkiye Kupası'nda hakemle kavga etti. Kaç maç yedi bilmiyorum. Galatasaray maçı da büyük ihtimalle olmayacak diye biliyorum. Ama tam emin de değilim. Onun dışında hani Maxim gibi, Kulusevski gibi, başka Sangare gibi yani bayağı Muye miydi? Öyle bir şey bir oyuncular daha vardı. Kanat oyuncularıyla bilinen bir takım. Gerçekten güzel, kompakt bir takım. İyi kontralara çıkan bir takım. Burak Yılmaz kendince bir şeyler yapmaya çalıştı ama Selçuk İnan'ın takımının üstüne bir şeyler kurdu. Bu düzenle devam eden bir takım. Orta sıralar takımı diyebiliriz. Yani 7, 8, 9, 10 öyle diyebilirsin. Öncelikle hani Gaziantep açısından lige ikinci devresinin ilk maçına başlamak güzel olacaktı. Galatasaray ilk devrede ilk maçta yenilmişlerdi. Hatta çok zorlanmıştık Galatasaray olarak. Gaziantep'in Galatasaray zorlayacağını, çünkü Galatasaray'ın eksikleri var. Buradan Galatasaray'a geçecek olursak özellikle yani Arda Ünyay 4-5 hafta yok, öyle söylendi. Sara'nın da kanaması varmış. <laughs> Kanama olmuş kasında. Kaslarında. Bu yüzden dolayı Sara da olmayacak. Özellikle orta saha konusunda bu sene çok şanssızlık yaşadık. Bir Lemina, bir İlkay, bir Sara, bir Yunus. Gidiyoruz bakalım. Allah büyüktür. Bakalım hani ne olacak. Galatasaray büyük ihtimalle Torreira, Lemina, Yunus orta sahasıyla başlayacak. Sane, Barış, Icardi. Osimhen'le Jakobs yok. Osimhen yarı finalde penaltılarda elendi. Ya iyi mi oldu, kötü mü oldu bilemeyiz. Onu Osimhen bilir. Üçüncü maçı oynayacak yarın. 17'si galiba. Aynen 17'sinde yarın o da üçüncülük maçı oynayacak Mısır'la. Muhammed Salah'ın takımıyla.
Sonra Fas Senegal finali var. Biliyorsunuz Sane finale çıktı. İsmail Jakobs <laughs> otomatik olarak çıktı. O almak istediğimiz oyuncu Pape Gueye de çıktı. Yani gerçekten üste giden oyuncular, giden şeyler. Bakalım bu eksiklerle beraber Singo'nun yavaş yavaş takıma döneceğini söyledi Okan Hoca. Kadroda olabilir ama ikinci yarı belki bir 15-20 dakika süre verir vermez. Galibiyetle başlamamız gereken bir maç. Kesinlikle galibiyetle başlamamız lazım. Çünkü eğer galibiyetle başlamadığımız sürece psikolojik üstünlük dedikleri o olay tamamıyla Fenerbahçe'nin eline geçip bizim sıkıntı yaşamamız sonucu olacaktır. Onun için kesinlikle Gaziantep'e 2 ve 3 gol üstü atmamız lazım. Yani hani iddiacıların tabiriyle 2.5 üstün bitmesi lazım Galatasaray adına. İnşallah öyle olur. Güzel tempolu bir maç bekliyorum. Galatasaray'ın temkinli başlayacağını, temkinli başladıktan sonra Gaziantep'i ara ara yoklayıp gol bulacağını, Gaziantep'te kontralarla Galatasaray'ı zorlayacağı karşılıklı geçen bir maç olacak. Yani dörtlü beşli skorlar da olabilir. Yani hani toplam gol söylüyorum. Galatasaray 3-4 tane de atıp rahat rahat da gidebilir. Bunu göreceğiz. Özellikle ilerideki dörtlümüzün performansına bağlı. Icardi, Sané, Yunus ve Barış artık biraz kıpırdanmaları lazım. Çünkü lig başlıyor. Ondan sonra Atletico maçı var. İnşallah dediğim gibi kazanırız. Güzel bir skorla karşınıza çıkarım maçtan sonra. Transfer hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Özellikle Pape Gueye, Ugarte, Ederson, Hakan Çalhanoğlu, 17K. Bunlardan sonra şimdi de Yusuf Fofana, Alex Toth <laughs> bunlar çıktı. Hatta bir ara ya şaka maka mı duydum bilmiyorum. Lo Celso bile duydum. Şey bu. Bir tane daha G var galiba. Pap G değil de neydi onun ismi ya? Her neyse hatırlayamadım. Tottenham'da oynayan hatırlayan varsa yazsın. Onlar şimdi çıktı. Abdullah Kavukçu ve Gardi şeydeler. İtalya'da Milano'dalar. Bir Hakan'la, bir Yusuf'la, bir Lokman'la, bir işte neydi adı Ederson'la bir şeyler dönüyor orada. Göreceğiz bakalım bu hafta içine kadar eli ya boş dönecek ya bize birkaç tane oyuncu getirip önümüze koyacaklar. İnşallah söyledikleri kadar iyi oyuncu getirirler ki biz de bu takımı daha yükseklere taşıyalım. Çünkü Fenerbahçe'nin Kante, gibi, yani Kante gibi bir oyuncu getirdikten sonra artık senin orta sahan tamamıyla Galatasaray'ın tamamıyla orta sahası biraz sıkıntı yaşayabilir. Çünkü hani orta sahalar biraz üst üste biniyor. Hakan söylentileri çok fazla. Hakan söylentilerinin çok fazla olmasının Galatasaray'a bence yan etkisi olur. Uğurcan da yaşadığımız aynı profili yaşayacağız gibime geliyor. Ama Inter Hakan'ı bırakmak istemiyor. Büyük ihtimalle eğer Galatasaray sıkışırsa iyi bir bonservis verip alacak gibime geliyor. İnşallah öyle bir şey olmaz. Yusuf Fofana'yı ikna etmeye çalışıyorlarmış. Alex Toth da 20 yaşında ve herkesin elinin altında. Ama Okan Hoca Ugarte ile Pape Gueye'yi bekliyor. Yani bu ikisinden birini almak istiyor. Bakalım hani ne olacak ne bitecek. En son hani Ademola Lookman işi olacak mı olmayacak mı olmalı falan filan derken yani şimdi de Omar Marmoush olayı çıktı, kiralık falan, City'de oynayamıyormuş falan. Bakalım ya, çok transfer haberleri var. İnşallah bizim için hakkımızda hayırlısı olur. Maçtan sonra tekrar görüşmek üzere. Galatasaray'la kalın, sarı kırmızıyla kalın.